Oyunda mı?
Başlarken mi de bitince mi?
He sen şey müziklerini açmışsın. Başlama ve bitiş müziklerini.
Bak gene çalmaya başladı. Sizi de duyamıyorum ya. Ha, round başlangıç sesi. Bu mu acaba?
İki mid var.
Bombayı kur abi. Bombayı kur buraya. Ya
Çöz çöz. Nerede bu adam? Ya şu lanet olsun müziğine ya. Hiçbir şey duyamıyorum. Nereden kısılıyor bu ya? O daha da artıyor ya.
WhatsApp'tan attığını göremedim ben.
Allah'ım ya Rabbim.
Allah movie movie.
Ya canım yoktu zaten. Bomba yoktu. Abi bombaya oturdum. 25 canım kaldı.
Yani başarabildin ki.
Biraz önce eline verdim, sus.
Back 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 mid.
<laughs> Özcan konuşturtma Allah aşkına beni ya.
<laughs>
Konuşsan ne olacak?
Konuşsam bir şey değişmeyecek.
Aa lan. Vuramadım ya.
Sen orada ne yapıyorsun Adem lan? Gözünü seveyim.
Gelecekler be yok bekliyorum.
<clears throat> Geri şey yaptılar.
Mid'den gidiyorum hacı.
Kerem, orada ne işin var? İn aşağı.
Mid'den geliyorlar sana.
Gösterme abi.
Aşağı mı indin Kerem? Ses geliyor pıtır pıtır. Ettiğin zaman diyorum.
Bombayı bana atsana abi. Arkamda gel. Ya abi. Orada aşağıda.
Milano B'ye gidecekti. Milano bak şuradan sağa dön. Aşağı. Ses geliyor, duydun. Aşağıda sağa dön. Şu, ha orayı kır. Sola dön. Orayı sola dön. Ha oradan git. Sağa dön. Ya da sola, istediğin yerden girebilir. Yener abi sola dön. Bak orada merdiven var.
Üstünde abi, gösterme gösterme. Var.
Ulan senin verdiğin infoya.
Oğlum bir tanesi de üstünde ya.
<laughs> Gizli silah.
Gizli silahımızı öldürdü.
Go go go.
3 tane mit var. A gidebilirsiniz.
İkisi kesiyor Allah aşkına.
Devam et, devam et.
Kerem kaldı la. Vurdu sana Kerem abi baya.
He, 35 canım kaldı. Gizli silah orada galiba.
Yok, arkanızdan geliyor.
Aa! Aa! Yanlışlıkla oldu.
Hadi be.
Lan bıçaklasaydın ya.
Maxim
Maximiliano.
Maximiliano'yu ben yanlışlıkla vurdum.
<laughs> Adam arkasından ses ses gidiyor.
Artaş'a sıkarken araya girdi.
Artaç yine AWP'yi çekti valla.
Şimdi ben de Doğuş, ben de demedim ki bıçakla demedim. Şimdi Kerem kızar. Yerini söylüyor falan der diye sustum.
Yerini söyleme değil ki abi, zaten kapalı görme.
Hayır, ben orada vuruldum ya, orada olduğunu biliyorum Kerem. O yüzden.
Bomba kuruyor.
Ulan A'yı bomboş mu bıraktık biz?
A'da değil B'de.
B'ye gidemez ki.
A'da, A'da. A'da, A'da.
Arkandaki.
Kapının önünde.
Sen çöz.
Koruyun beni.
550
Şunun elinden AWP'sini alın ya.
64 64.
Şu müziği hala susturamadım.
Abi vuramıyorum ki.
Plandayken. Son ses.
Silah alamıyorum. <laughs> Yemin ederim silah alamıyorum. Her el ölmekte. Şimdi aldım. AWP olur, rot olur.
Yavaş gel abi.
Ulan Artacı önden mi gönderdiniz?
Abi bombayı niye kurmadın? Kaç canın var lan?
Temiz iş. Temiz iş.
Ben şu müziği susturamıyorum ya. Lan bütün oyun bozuldu ha.
Bak başlama müzik sesini sıfıra indireceksin. Hepsini sıfıra indireceksin. Round başlama, bitim, silah çekme. Bütün hepsini sıfıra indir.
Dur bakayım nerede?
Yener abi sen orada dur abi.
Kerem abi bizim bir el almamız lazım.
Ah! Şeyde. Dikkat ha.
Adem kendi base'lerine yakın birisi. Birisi de A'ya doğru gidiyordu.
Kerem abi gel. Kerem abi. Vay. Golsüz diyecektim.
Nice.
Lan göremedim ya. Sonradan gördüm.
<laughs>
Vuramadım mı? Azrail'in olurum Özbek.
Adem bak. <laughs> Adem Adem iliklerine kadar küfür ederim bak.
Bırak. Doğuş. <laughs> Yavşak o bugün attığım fotoğraflar için bu seni vuruyor.
Anasını satayım. Her gelen AWP çakıyor bana.
<laughs> Ah şeyden gelmiş ya. A'dan gelmiş. Şey B'den. Büyük ihtimal dışarı çıktı. Yener abi sağına dikkat. O içerideydi ha. Yener abi o baktığın yer.
Burada Yener abi. Burada burada.
Bir kişi mi kaldı? Ya iki kişi kaldı. Tamam o öldü Yener abi. Arkandan geliyor.
Yener abi o sende.
Hadi be. Hadi.
Vay arkadaş.
<laughs> Hanım adam
Arkadaş vuruyordu beni.
o gizli silah abi. Bence korkmalısın.
Ama ben onu daha çabuk vururum.
Abi el alamıyoruz, çıldırıyorum anasını satayım. Bir daha bu haritayı açma. Artaç bu parayı nereden buluyor? AWP aldı yine ya.
Heh. Düzelttim lan şu silahı. Tamam abi.
Çocuk Artaç'ı bıçaklayıp elindeki AWP'yi alasım geldi.
Artık. <laughs>
Sonuçta vurdum mu?
Abi Artaç nereye gidiyor?
Ah, Özbek dışarıda lan. <laughs>
Sikerim böyle oyunu. <laughs> Adem.
Evet.
Herkese Half-Life indirttir de Half-Life atar.
Bende var oğlum.
Ben de diyorum.
Bende her oyun var.
Ben de diyorum en sevdiğim oyun Half-Life. Half-Life bundan daha zevkli.
Nerede oğlum bu adam?
Altında la altında.
Altında dolanıyor ya. Ben de 2 saat tık tık tık. <laughs> Aşağıyı unuttuk tabi.
Özbek paran var mı lan?
800 dolarım var.
Ne çektin doğru söyle.
SG.
Uf.
Yener abi. Yener abi.
<laughs>
Kerem abi otosu var.
Kim atıyor la o bombaları oradan?
Kerem abi atıyor bizim bey.
Adem bomba atıp durma lan. Adil savaş.
85 vurdum.
<laughs>
Artaş bu elde AWP alırsa arda arda 9 3 kere AWP alacak.
Oğlum bu paranın kaynağı nereden geliyor? Şifre yazıyor oğlum, nasıl olacak?
Lan para kaçırıyor, para kaçırıyor.
Impulse 101 mi yazıyor, ne yapıyor?
Adam
Artaç bir kere öldürmüş, 11 kere ölmüş. Ben de anlamıyorum o parayı nasıl biriktiriyor.
kanka bak şu an adam SG var elinde. Elindeki para 6000.
Ama.
Vallahi
Milana, hani kardeşlik? Hani kardeş payı?
görene kadar öldüm lan.
<laughs>
O ne lan? Benim bile mi 6300'de o nasıl oluyor?
Kanka bir de bak bir de biraz önce öldü çocuk.
Ben de onu diyorum. Ben ölmedim halde 6300 dolarım var. 3 kere ölmüşüm. Anne tatlı da getirsene. Tatlının üstüne dondurma.
Hani sen kilo veriyordun lan? Hani sen kilo veriyordun lan?
Aman. Aman.
Lan Sivaslı. Dışarıdalar la.
Anam kaçıyor lan.
Dışarıdan al.
Biz şu tarafta mı? Yok.
Öl artık lan.
<laughs> Sen kolsuzsun, ben kolsuzum. Sıkamıyorum da.
Kanka kaç canın kaldı Allah aşkına?
35. Şu an mı? Sen 9250.
Oha! Oğlum bunda hile yoksa beni siksinler bak. Adam öldü hala parası aynı.
<laughs> Impulse'a 101 yazıyor herhalde o.
Oğlum biraz önce espriyi yaptım ben.
Mid var.
Haydi. Pink.
Aha. Anam. Yener abi devirdiler. Bir çınar devrildi.
56 canı var. 56 canı var.
Mid var bir tane.
Allah!
Artaç'tan AWP istedim. Çocuğun parası bitmiyor.
Mid var yine.
Milano bunlara el verme ya.
Lan Kerem abi arkanızda bak. Bizim base'den gelmiş.
Ağanın içindeler o zaman. Aa gördü. Sağında sağında.
Aa gördün gördün lan gördün.
Plant plant.
Hadi be.
<laughs> El vermiyor.
O bir el almaya yakın.
Oğlum yeter la, bir el alsınlar la. Adem.
Yok abi.
<laughs>
<laughs> Vicdansızlar. 15'e 0 da olmaz. Beyler ben kaçıyorum.
Artaç abi takip etmek lazım var ya.
Hadi hayırlı akşamlar.
Nereye be Yener abi?
Ben gidiyorum ya.
Tamam abi.
Bir kişi var sağ geçti. Kırmızının orada. Ah! Gelmiş geldi geldi. Köre bakmayayım diye şey yaptım.
Hadi Yener abi. Sonda. Kaç Yener abi kaç.
Mid de var. B gelebilir.
Adem kahpesi neredesin? Abi şuna söyle de alttan yaz da ses yapmasın. Şu bir eli almamız lazım. Abi son el bu el.
Yemiyorum, yemiyorum.
O senin yer yok ona göre.
Yemiyorum. Boşa geçmişsin anne, yemiyorum.
Neyse sonra ye.
Dondurma varsa alırım ama.
Dondurma yok. Şu sonra ye.
48.
<laughs>
Vay be, adamlar bir el aldı.
Biz bir kere tak takla oynadık abi.
Bu bizim şerefimizdi. <laughs>
B var.
Abi arda arda 14 el alırsak beraber oy. Hayır.
Mid var ya.
B gittiler B.
B'deyiz, gelin. Vur bombayı.
Abi Yener abi dur. Hop iki kişi de burada.
Ya bu haritayı açarsan küfür ederim.
Saat kaç ya?